Anayasadan Türk kimliğini çıkartacağız diyor Babacan. Ali, şimdi bak sana bir şey söyleyeyim. O Türk anayasaya süngü ve kanla yazıldı. Balıkesir'de Kuvayi Milliye'nin şehrinde süngüyle ve kanla yazdılar. Ankara'da süngüyle ve kanla yazdılar. Senin o kurşun kalem silginle anayasadan Türk'ü falan çıkartamazsın. Bir, iki. Seni doğduğuna pişman eder bu halk sonra. Seni doğduğuna pişman eder bu halk sonra. Bu ülkedeki on üç milyon sığınmacı ve kaçağın baş mimarlarından bir tanesi Erdoğan'sa diğeri de Davutoğlu değil mi? Türk ekonomisinin bugün içinden geçtiği krizin baş mimarı Erdoğan'sa yardımcı mimarı Babacan değil mi? Bir, iki. Anayasadan Türk kimliğini çıkartacağız diyor. Anayasadan Türk kimliğini çıkartacağız diyor Babacan. Ali, Ali, Ali bak sana bir şey söyleyeyim. O Türk anayasaya süngü ve kanla yazıldı. Balıkesir'de Kuvayi Milliye'nin şehrinde süngüyle ve kanla yazdılar. Ankara'da süngüyle ve kanla yazdılar. Senin o kurşun kalem silginle anayasadan Türk'ü falan çıkartamazsın. Seni doğduğuna pişman eder bu halk sonra. Seni doğduğuna pişman eder bu halk sonra.
Neden bütün vatan hainleri gayritürk? Neden bütün vatan hainleri gayritürk?
Son vermeden, son vermeden.
Neden bütün vatan hainleri gayri Ne mutlu Türk'üm diyene, Türk'üm diyene, Türk'üm diyene, diyene, diyene.